Instagram reklamıyla e, bir bayanla tanıştım. Mağazanın sun platformuymuş. Önceden bir network tecrübem de olduğu için dedim kesin network. Çok da aslında şey yapmak istemedim ama merak da ettim. Bir çıkış yolu da arıyordum. E, kendisiyle diyalog haline geçtik. Beni bir toplantılarına davet ettiler. Bambaşka bir iş. Tabii kafamda her zaman bir soru işareti var. Mutlaka içinde bir şey var. Bu kadar kolay olamaz. Her şey bu kadar düzgün ilerleyemez. Bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Ve ben girme işini biraz erteledim aslında. Bu ticarete atlama işini biraz erteledim. Zamanla e, tatmin olduktan sonra girdim ve süreci başlattım. İnanılmaz bir şekilde bir destek var. Yani hiç beklemediğim bir destek vardı. Eğitim süreci olsun, sosyal medyaların kurulması olsun, ticaret nasıl yapılır, satış nasıl yapılır, para nasıl kazanılır. Aklınızdaki bütün soru işaretleri pat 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 hepsi hazırlanmış bir şekilde size hemen sunuluyor, hemen veriliyor. Canlı telefonla destek, danışman falan. Süreç ilerledi ve üç ay içerisinde çok ciddi bir başarı elde ettim ben. altmış bin T L, yetmiş bin T L gibi cirolara ulaştım. otuz bin lira gibi para kazandım. O zaman benim maaşım e, galiba on bir on iki bin lira civarıydı ve ben maaşımın üç dört katı gibi bir miktar kazandığımda inanılmaz mutlu oldum. Süreçte sadece beni yönlendirdikleri şeylerle devam ettim. Ekstra hiçbir şeye girmedim.